Sayın Bertan Balçık karşımızda. Bertan Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Taner Bey.
Ee, şimdi Bertan Bey, pamuk bugünkü gündem başlığımız ve e, Ulusal Pamuk Konseyi Yönetim Kurulu Başkanı olarak sizinle e, enine boyuna konuşacağız pamuğu. E, birkaç yıla kadar pamuk aslında e, o hak ettiği değerden uzaklaşmıştı. İşte geçen yıl biraz para edince bu yıl ekim alanlarında bir artış oldu. Önce Türkiye genelinde nasıl bir üretim hakim, e, rekolteler ne durumda, ithalat devam edecek mi? Bununla başlayalım istiyorum Bertan Bey.
Tabii ki de. Ee, şimdi Türkiye tabii çok eski bir pamuk ülkesi.
Evet.
Yıllar itibariyle tekstil kapasitesini de çok arttırdı ve ihtiyacı da arttı. Buna göre ithalatı da arttı tabii. Üretim alanlarımız sınırlı ancak yıllar içinde tohum sanayinde gelişmeler bizim verimimizin artmasına da sebep oldu. Özellikle sertifikalı tohum kullanımı yaygınlaşınca bununla birlikte gerçekten e, verimler de artmaya başladı. Yıllık ortalama yedi yüz elli sekiz yüz bin ton lif pamuk üreten bir ülkeyiz biliyorsunuz. Geçen senede yani iki bin yirmi bir yılında sekiz yüz bin tona yakın lif pamuk üretmiştik.
Evet.
Ve yine sizin ifade ettiğiniz gibi geçtiğimiz yıl güzel, karlı bir yıl geçti üreticimiz açısından. Ve üreticimiz de bu motivasyonla ekim alanlarını arttırma kararı aldı ve bugün itibariyle işte beş yüz altmış bin hektarda yani beş milyon altı yüz bin dönümde pamuk ekimi gerçekleştirildi. Buradan da aşağı yukarı iki milyon altı yüz iki milyon yedi yüz bin ton arası bir kütlü pamuk ve devamında da çırçırlandıktan sonra bir milyon ton ve üzerinde bir lif pamuk çıktımız olacak. E, Bugünkü tablo bu şekilde Taner Bey.
Evet. Peki şimdi Bertan Bey, bizim yanlış biliyorsam lütfen düzeltin ama bir nokta sekiz ya da iki milyon tona yakın yıllık bir ihtiyacımız var ve sizin verdiğiniz bu rakamlara bakarsak biz yine ithalata devam edeceğiz gibi görünüyor. Niye biz bu ithalatı durduramıyoruz?
Ee, aslında pamukta ithalatı durdurmak gibi bir e, sıkıntımız, derdimiz yok Taner Bey. Onu açıkça söyleyelim.
Neden? Ha, buyurun.
Çünkü so- çünkü sonuçta Türkiye çok eski bir tekstil ülkesi ve dünyada da kabul edil-, edilen, e, talep gören bir üretim altyapısına sahip.
Evet.
Bu altyapısını da pandemiyle beraber geliştirmeye başladı. Şöyle ki, pandeminin başlamasıyla birlikte bizim tüketimimiz bir milyon altı yüz bin tondu. Bu neredeyse iki milyon tona yaklaştı.
Türkiye'ye olan talebin arttığını görüyoruz. Bununla birlikte ilave yatırımlar da devam ediyor. Yani bizim sahadan aldığımız bilgilere göre, tekstil camiasından edindiğimiz bilgiye göre son iki yıldır aşağı yukarı bir milyar doların üzerinde bir ilave yatırım gerçekleşti. Ve bu yatırımların bir kısmı da devam ediyor. Bunu da ifade edelim. Ve iki bin yirmi üç sonunda da aşağı yukarı bizim pamuk ihtiyacımız iki milyon iki yüz elli bin ton, iki milyon üç yüz bin tonlara çok rahat yükselecek. Bu şu anlama geliyor. Türkiye pamuk üretmeye devam edecek. Hatta bu pamuk üretimini belki bir miktar arttıracak ama diğer yandan pamuk ithal etmeye de devam edecek. Biz her iki yönden de para kazanan bir ülkeyiz. Yani hem tabii ki de kendi ürettiğimiz üründen daha fazla kazanıyoruz ama sizler de takdir edersiniz, seyircilerimiz de takdir edecektir. Türkiye'nin belli bir yüz ölçümü var ve belli yerlerde ancak pamuk üretebiliyoruz. Yani bunu bir senede, iki senede veya beş senede tamamen ihtiyacımızı karşılayacak halde üretime döndürmemiz e, mümkün değil. Yani bu doğanın e, kanununa aykırı bir durum olur. Bizim burada yapmamız gereken kendi üretimimizi değerli kılmak. Tabii ki de ithalattan da para kazanıyor e, sanayici ülkemiz. E, Orada farklı ürünler devreye giriyor. Uzun elyaflar daha çok ithal ediliyor veya işte e, konfeksiyon sanayinin, perakendenin talep ettiği markalı, e, sertifikalı pamuk üretimleri de devreye giriyor ve ithalat da o yönde yoğunlaşıyor. Şimdi bizim de yapmamız gereken artık bundan sonra eğer pamuk üretimimiz belli bir seviyede kalacak veya artacaksa sürdürülebilir bir e, pamuk standardıyla bunu devam ettirmemiz gerekiyor.
Evet. Peki Bertan Bey, önemli bir cümle kullandınız. Dediniz ki kendi üretimimizi değerli kılmamız gerekiyor. Biz niye kendi ürettiğimizi değer, değersizleştiriyoruz ya da değersizleştirdik mi? Mesela benim aklıma pamuk deyince hep Adana gelirdi yıllardır. E, ki hep de böyledir ama artık Adana çiftçisi e, pamuk tarımından uzaklaşıyor. İşte bundan bir iki hafta önce Şanlıurfa Suruç'taydım. Bir pamuk tarla günü etkinliğine gittim. Orada çiftçilerle görüştüm. Fiyatlardan çok şikayetçilerdi. Maliyetlerimiz on beş on altıyı bulurken on iki on üçe pamuk satıyoruz. E, yirmi yirmi beş liradan aşağı olmaması gerekiyor dedi. Farklı birlikler farklı fiyatlar açıklıyor. Neyi nerede yanlış yapıyoruz Bertan Bey sizce?
E, bazı bölgelerimizde e, spesifik olarak pamuk ekiminin azalmasının e, başka sebepleri de var tabii. Yani bunu sadece fiyata bağlamamak gerekiyor.
Elbette. Evet.
Şimdi Adana'yı örnek verdiniz mesela. Adana'nın yanına biz e, rahatlıkla Hatay ilimizi de ekleyebiliriz. Bu iki ilimiz yıllar içerisinde sahip oldukları sulama imkanlarıyla birlikte pamuktan ziyade e, işte bahçecilik yönünde, ağaç e, ve meyve e, ziraatine geçtiler. Aslında burada yapılan bir hata var. Buradaki oluşan bahçelere bakarsanız Taner Bey, e, çoğu düz arazide oluştu.
Evet. Doğru.
Halbuki bunun engellenmesi gerekiyordu. Şimdi e, daha çok engebeli arazide veya meyveciliğe daha uygun araziler seçilip bu yatırımlar yapılsaydı bunu hepimiz kabul edebilirdik. Ama burada farklı tercihler devreye girdi ve o gün içinde e, bu yatırımlara izin verildi. Ve biliyorsunuz ağaç dikildiği zaman bunu söküp tekrardan e, pamuk tarımına geçmek çok basit bir olay değil.
Çok doğru.
Burada kaybolan alanlar var.
Haklısınız.
E, bundan sonrası için mutlaka bu söylediklerimizin dikkate alınması lazım ve kesinlikle e, düz arazilerin, sulanabilir arazilerin artık meyveciliğe geçiş yapmaması lazım. E, burada daha çok gıda arzını zenginleştirecek, yine tekstil sanayimizi ham madde ihtiyacını karşılayacak tercihlerin devreye girmesi gerekiyor. Şanlıurfa e, özelinde ve e, G A P bölgesinde buna Diyarbakır'ı da ilave edebiliriz. Aslında sulamaya açılacak daha çok arazimiz var biliyorsunuz.
Doğru.
Yani mevcut kapasitemizi, üretim kapasitemizi sadece pamukta değil diğer ürünlerde de arttırmamız gayet mümkün. Bunların yalnız e, çok e, nasıl diyeyim yani yedi sekiz senedir bir türlü bu yatırımlar hızlandırılmadı, tamamlanmıyor ve mevcut araziler de e, sulamanın yanlış yapılması sebebiyle maalesef çoraklaşıyor, verimsizleşiyor.
Evet.
Şimdi pamuk özellikle Şanlıurfa için çok önemli.
Doğru.
Biliyorsunuz Türkiye'nin pamuk üretiminin yüzde kırk ila kırk beşini e, Şanlıurfa gerçekleştiriyor.
Evet.
Yine Diyarbakır'ı bunu e, ilave ettiğimizde inanın bu rakam yüzde altmışları buluyor. Yani bu iki ilimiz pamuk üretimi için son derece önemli. E, bizim yanlışlar e, yapılıyor dememizden ziyade neleri yapıp da yeni arazileri kazandırıp üretimimizi çeşitlendirip arttırmamız lazım. Bunları konuşmamız e, gerekiyor. Bunların da tahmin ediyorum önümüzdeki günlerde e, yeni Tarım ve Orman Bakanımızla birlikte masaya yatırılıp ele alınacağını düşünüyorum.
Evet, burada e, siz de takip etmişsinizdir. Planlı üretimden tutun da işte e, üretici, daha doğrusu hangi bölgede hangi ürün daha verimliyse onun işte üretimine yönelik yeni hamleler yapılacak. Bu pamuk için de geçerli, işte buğday için de geçerli, birçok tarımsal ürün için de geçerli. Bu hamleler yapılırsa Bertan Bey, e, Türkiye'de pamuk tarımı sizce nereye gider? Çünkü e, benim aklıma şimdi şöyle bir soru da geliyor. E, size de ulaşıyordur. Bazı bölgelerde fiyatlar çok düşük. E, üretici zarar ettiği için önümüzdeki yıl belki ekim yapmayacak. E, bana da paylaşıyorlar mesajlarıyla zaman zaman bunu. E, gelecek yıl veya sonraki yıllarda Türkiye'de pamuk tarımı düşer mi yoksa artar mı? E, merak ediyorum bu sorunun yanıtını.
Ee, sorunuzu açacağım ama hemen başta şunu söyleyeyim. Eğer fiyatlar böyle devam edecek olursa ve regülasyonlar, yani destekleme ve pazarı iyileştirme adımları atılmazsa e, bizim beş yüz altmış bin hektarlık pamuk ekim alanımız bir anda dört yüz bin hektara düşer.
Evet.
E, bu bu kadar açık yani.
Çok vahim. Evet.
E, ve ileride eğer işler açılırsa da tekstil tarafında tekrardan geçtiğimiz yıl gibi bir milyon üzerinde bir milyon iki yüz bin ton pamuk ithal etmek zorunda kalırız ve ödediğimiz fatura da artar. Şimdi sorunuzu şöyle açmak istiyorum.
Evet.
Hangi ürün olursa olsun, pamuk, buğday, mısır, ayçiçeği fark etmez. Eğer üretim maliyetleri ve piyasa fiyatları arasında makas daralıyorsa e, maalesef o üründen üreticiler vazgeçiyor. Şimdi pamukta olan hadise de bu. Geçen sene ne oldu? Maliyetimiz altı liraydı.
Evet.
Pamuk on liradan alıcı bulmaya başladı ve bir anda on beş liralar, on sekiz liralar ve yirmi liraların üzerine çıktı. Karlı bir yaş- yıl yaşandı yani ve üreticimiz de ekim alanlarını arttırdı.
Doğru.
E şimdi bu seneye bakıyoruz. Umduğunu bulamadı. Şimdi hasat tabii devam ediyor. Daha hasadımız bitmedi.
Evet.
Önümüzde bir sürecimiz var daha bir aylık. Ee, bunun sonunda aslında bir muhasebe yapmamız gerekiyor ama burada esas konu, belki sizler de yakından takip ediyorsunuzdur. Son haftalarda özellikle Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nde daralma, yani tüketicinin harcama alışkanlığı iyice azalmaya başladı.
Çok doğru.
Ve bu ister istemez e, bizim gibi pamuk üreten, pamuktan tekstil üretip hazır giyim yapıp ihraç eden ülkelere de olumsuz etkilemeye başladı. Ben dün Ankara'daydım, Ticaret Bakanlığı'ndaydım. Orada sanayiciler de vardı, üretici temsilcileri de vardı.
Evet.
E, tabii ayaküstü sohbet ettik belki ama gerçekten sanayici şu anda iplik fiyatından ziyade sipariş alamamaktan e, şikayet ediyor.
Şikayetçi.
Yani ben fiyatı diyor yarı yarıya düşürsem diyor, gene de diyor şu anda alıcı yok diyor. Yani bu sürecin geçmesini bekliyorlar. Tabii bu arada e, biliyorsunuz yurt dışında çok sayıda fuarlar var. Bu fuarlara katılan sanayiciler var.
Evet.
E, onlardan aldığımız bilgiye göre de en erken işlerin açılmasının Ocak ayı ama normal şartlarda da Mart ayında piyasaların e, düzgün hale gelmesini bekliyorlar.
Ocak ayı.
Bu da önümüzde zorlu bir sürecin olduğunu bize gösteriyor. Üreticimizin bunu en az hasarla atlatabilmesi için bugün elimizde olan on üç liralık maliyetin karşılığında en az yirmi liraya doğru e, fiyatların iyileştirilmesi lazım. Bununla birlikte e, desteklemenin tekrardan gözden geçirilmesi lazım ve piyasanın daha fazla düşmemesi, hatta bunun üzerine artı değerlerin oluşması için de lisanslı depoculuk sisteminin yaygınlaştırılması lazım. Bu konuda da çözüm önerilerimizi iletmiş durumdayız.
Evet, lisanslı depoculuk dediniz, bir de bu destekler dediniz. Yanlış bilmiyorsam bir lira on kuruş değil mi Bertan Bey? Hala yıllardır pamukta e, prim destekleri bu seviyede ve hiç artırılmıyor.
Evet.
E, pamuk üreticisi de haklı olarak bunun gerekçesini merak ediyor. Bir bunu soracağım. Niye destekler mesela pamukta artırılmaz? Hani pamuk tarımı gözden mi çıkartıldı acaba? Benim aklıma böyle bir soru geliyor açıkçası gazeteci olarak. Bir de işin bu lisanslı depo kısmını merak ediyorum. E, pamuğa ilişkin yatırımlar var mı yoksa var olan depolar yetersiz mi? E, buna yanıtınız ne olur Bertan Bey?
Şimdi önce desteklemeden başlayalım.
Lütfen.
Biliyorsunuz iki türlü destekleme var. Birisi e, verime verilen, pamuk üretimine verilen destekleme kilogram bazında.
Evet.
Biz buna fark ödemesi desteği diyoruz.
Doğru.
Ve son üç senedir de bir lira on kuruş. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki ürünlerinde bir lira on kuruş olarak açıklandı. Ee, diğer desteğimiz ise alana verilen, dekara verilen destekleme. Bu da mazot ve gübre desteklemesi.
Evet.
Burada da e, yıllar itibariyle iyileştirmeler yapılıyor. Bu sene de yani iki bin yirmi iki yılında da e, yapılması gereken artış yapıldı. Şöyle ifade edelim. Geçen sene yetmiş yedi liralık bir gübre mazot desteğimiz vardı dekara.
Evet.
Bu aşağı yukarı bizim tarlaya yaptığımız mazot gübre harcamasının yüzde on sekiz on dokuzunu karşılayan niteliktedir. E, bu sene bu rakam iki yüz yetmiş bir liraya yükseldi. Yine bizim harcadığımız mazotun ve gübrenin yüzde on sekizini karşılıyor. Ancak e, kilograma verilen bir liralı, bir lira on kuruşluk desteklemenin en az iki buçuk liraya yükseltilmesi gerekiyordu. Burada yazdan itibaren e, bizim yaptığımız görüşmelerde e, artık danışmanlardan kaynaklı mı oldu, ne oldu bilemiyoruz. E, yanlış bir hesaplama yapıldığı kanısındayız. Bunu son bir aydır ifade ediyoruz. Yani sesli olarak yüksek sesten ifade ediyoruz. Burada eskiden beri hükümetin, yani e, bunu söylemekte hiçbir sakınca yok, AK Parti hükümetlerinin Sayın Tay- Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakan olduğu zamanda, Cumhurbaşkanı olduğu zamanda pamuk e, fark ödemesi desteği maliyetimizin yüzde yirmi beşini karşılıyordu.
Evet.
Bakın bu çok e, önemli bir nokta.
Çok doğru.
Ortalamayı söylüyorum size. Bazen yüzde otuza çıktı bu rakam. Peki neden şu anda yüzde onun altına indi? bir lira on kuruş rakam yüzde onun altında. Çünkü bizim on üç liralık bir maliyetimiz var.
Doğru.
on üç liranın karşılığında bir lira on kuruş yüzde onun altına denk geliyor. Yani neden bu iki buçuk lira üç lira arasında açıklanmıyor ve neden iyileştirme yapılmıyor? Biz şu anda bu konuyu irdeliyoruz. Bu konuyu irdelerken e, uyguladığımız bir yöntem var tabii ki de. Öncelikle Maliyet konusunda Tarım ve Orman Bakanlığımızla bir çalışma içerisindeyiz. Bu çalışma sonuçlanmak üzere ve aşağı yukarı maliyetler konusunda birbirimize çok yaklaşmış durumdayız. Bu bize ne getirecek Taner Bey?
Evet, ne kazanacağız biz bundan Bertan Bey?
Şöyle bir durum, evet, şöyle, şöyle bir durum var.
Evet.
Yani biz ne kazanacağız? Bir kere bizim, şöyle söyleyeyim size, bu destekleme belirleyebilmemiz için maliyette anlaşmamız gerekiyor. Yani maliyette anlaşmamız lazım ki desteklemenin ve fiyatın, fiyatla maliyetin arasındaki farkın net olarak ortaya çıkıp desteklemenin ne kadar olması gerektiğini ortaya koyalım. Yani sadece bizim iki buçuk dememizle, iki buçuk lira, üç lira dememizle e, prim açıklanmaz.
Doğru.
Bunun bilimsel bir şekilde tespit edilmesi lazım ve bundan önceki yine aynı hükümetimizin, AK Parti hükümetlerinin uyguladığı sistemin devam ettirilmesi lazım. Bizim talebimiz bu yönde. Diğer taraftan lisanslı depoculuk da ülkemizde çok doğru bir karar. E, bu konuda da biz her zaman e, bakanlığımızın, e, hem Ticaret Bakanlığımızın hem de Tarım Bakanlığımızın yaptığı uygulamaları destekliyoruz. E, ve burada yapılan yatırımların da artması yönünde bir teşvik var. Burada e, inanın yeni yatırımlar da var. Şimdi Söke Ticaret Borsası yeni bir yatırım yapıyor. E, Güneydoğu'da, Şanlıurfa'da iki katı kapasite artışı e, gündemde. Ama bunlar şu anda bizim e, sıkıntımıza çare olacak durumda değil. Bizim sahip olduğumuz e, lisanslı depoculuk kapasitesi otuz beş kırk bin ton civarında. Halbuki bizim e, bu seneki üretimimiz bir milyon ton ve piyasada alıcı çok az.
Doğru.
E, alıcı olmadığı için de e, fiyatlar maalesef geri geliyor. Bunu önlemek için en azından e, pamuk birliklerinin ve organize sanayi bölgelerindeki kullanılabilir durumdaki atıl depo kapasitelerinin geçici lisanslandırılarak lisanslı depo sistemine, yani elüs üretmeye uygun hale getirilmesi lazım ki daha çok çırçırlardan balyalar buralarda depolansın. Bu elüsler elde edilsin. Bu elüsler sayesinde de hiç olmazsa, çünkü elüslerin yüzde yetmişine biliyorsunuz bankalar kredi veriyor.
Evet.
Hiç olmazsa üreticiye ödeme yapılsın bir yandan ve üretici yoğun olarak pamuk satışı yapmak zorunda kalmasın. Yani bu geçici bir çözümdür. Ancak bir çözümdür. Bunun mutlaka dikkate alınıp uygulamasının bir çaresine bakılması lazım Taner Bey.
Evet. Şimdi e, Bertan Bey, alıcı yok dediniz. E, ben şunu da sormak istiyorum size. E, bizde fiyatlar düşük haliyle satışlar biraz durağan olduğu için. E, dünyada nasıl peki? Yani yurt dışı piyasalarda pamuk e, hangi seviyelerde işlem görüyor?
E, maalesef e, dünyada da aynı durum söz konusu. Dünyada da maalesef e, fiyatlar düştü. Biliyorsunuz yüz yirmi yüz otuz sent librelere kadar çıkmıştı pamuk fiyatı.
Evet.
Hatta daha da yukarı çıkması bekleniyordu. Ancak işte bu yaz başında başlayan resesyon o kadar ciddi bir hale geldi ki ve savaşın uzaması da tabii buna tuz biber ekti. Bununla birlikte maalesef pazarda her yerde daralma meydana geldi. Her ne kadar hani bazı yerlerde ürün kayıpları yaşandı biliyorsunuz Pakistan'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde, ama bunun neredeyse hiçbir etkisi olmadı ve etkisi olmadığı gibi hani fiyatlar bizim tahminimizin doksan sent librelerde biz e, dengelenir diye düşünüyorduk ama şu anda seksen sent librenin altında yetmiş beş yetmiş altıda bir taban oluşturmaya çalışıyor.
Doğru.
Yani buradan bir destek bulursa ancak e, biraz yukarı doğru hareket edebilir. Ama orada da kısa vadede fiyatlarda bir yukarı doğru hareket olmayacak. Onu görüyoruz şu anda.
Evet. Avrupa'da da o zaman bizdekine benzer bir tablo hakim. Şimdi Bertan Bey, e, ben zaman zaman sahaya indiğimde işte çiftçilerle konuşuyorum ya da e, tohum firmalarımız da mesela yeni çeşitleri piyasaya sunduklarında e, kullandıkları bir detay da şudur. E, makinalı tarıma uygundur, işte makinalı hasada uygundur, düzeltiyorum. Tabii pamukta kaliteyi belirleyen unsurlar vardır. Bu yetiştirme şartlarıdır, işte e, beslemedir ama bunun dışında bir de hasat da çok önemli. İşte bazı bölgelerde elle hasat yapılır, bazı bölgelerde makinalı hasat yapılır. Şimdi şunu öğrenmek istiyorum. Bazı çiftçiler bana hep şunu diyor. İşte makinayla hasat edildiğinde kalite düşebiliyor. Kimisi de diyor ki efendim elle hasat etmek e, pamuğa zarar veriyor. Hangisi doğru? Yani e, en sağlıklı yöntem hangisidir? Bunu soracağım. Bir de şimdi bugün İzmir'den bir soruyu daha ekleyeyim, yanıtınızı birlikte alayım. İzmir'den bir haber paylaştım. E, Kınık çiftçisi Bakırçay Ovası'nda şöyle bir ifade kullanıyorlar. Bize göre diyorlar Türkiye'nin en kaliteli pamuğu burada yetişiyor. Doğru mudur Bertan Bey sizce bu?
Ya tabii üreticimizin nerede olursa olsun yetiştirdiği e, pamuk ürünü her zaman e, kıymetlidir. Yani e, ona harcanan emek, e, para e, yani gerçekten çok kıymetli.
Kesinlikle. Çok haklısınız.
Herkesin ürünü kendine göre çok kıymetli. E, şimdi kaliteyi belirleyen çok farklı şey, sebepler var tabii ki de.
Doğru.
E, en başta iklim, toprak koşulları, sulama imkanı, yine bununla birlikte üreticimizin yaptığı işçilik, gübreleme, e, zararlıyla mücadele.
Evet.
Bu hepsi bir süreç, tohumla başlıyor. Yani daha doğrusu yer hazırlamayla başlıyor ve sonunda hasata kadar devam ediyor.
Hasada kadar sürüyor. Doğru.
Ama tabii en kritik süreç e, hasat öncesi olan hazırlık ve hasat.
Evet.
Şimdi böyle baktığımızda e, bizim açımızdan e, makinalı tarım şu anda dünyada gittikçe yaygınlaşmaya başladı. En doğru sistem. E, maalesef e, elle toplamanın birçok zararları var, birçok e, olumsuzlukları var. Bu da e, eskisi gibi işçiliğin özenli yapılmamasından kaynaklanıyor. Bakın daha önceden Türkiye sadece pamuk ihraç eden bir ülkeydi ve elle hasat çok kaliteli yapılıyordu.
Evet.
Ve bu e, kaliteli hasat çok özenliydi, özenli yapılıyordu. Ama pamuk ekim alanları arttı, çeşitler gelişti, makinalı hasat e, yaygınlaşmaya başladı. İşçilik tabii bu arada çok pahalı hale geldi biliyorsunuz.
Doğru. Çok fazla.
E, ve makinalı hasat da zorunlu hale geldi. Makinalı hasatta da şöyle bir durum var. E, burada da e, maksimum e, kaliteyi yakalamak mümkün. Ancak hasat öncesi hazırlığın, yani defolyant uygulamasının çok çok iyi yapılması gerekiyor biliyorsunuz. Ee, orada da ziraat mühendislerimizin, zirai ilaç bayilerimizin sahada e, üreticilerimize çok yardımları oluyor. Bu konuda da kendilerine teşekkür ediyoruz. O sayede de çok başarılı hasatlar gerçekleştiriliyor. Yine e, makinalı hasatta rutubetli hasat yapmamak çok önemli. Burada da özellikle son zamanlarda işte e, makinalara takılan, uydudan izlenen G P S, G P R S sistemleri devrede, nem ölçerler devrede.
Evet.
E, zamanla bu e, kaliteler yerine oturacaktır, gelişecektir. Ama bunların hepsinin e, mükemmel bir şekilde gelişebilmesi için bizim gerçekten yeni sürdürülebilir bir e, şeye ihtiyacımız var.
Tarım.
E, yeni sürdürülebilir bir standarda, standartizasyon e, sistemine ihtiyacımız var. Burada da hem Tarım Orman Bakanlığı'nın hem de Ticaret Bakanlığı'nın birlikte çalışıp e, hayata geçirmesi gereken bir konu bu Taner Bey.
Çok doğru, çok haklısınız. Son bir soru daha sorayım Bertan Bey, sonra bu güzel sohbeti noktalayayım. E, şimdi az önce söylediniz, maliyetler böyle, işte dünyada fiyatlar böyle, e, il talepte bir düşüş var. Ama bütün hepsini bir araya getirdiğimizde e, bir kilo pamuğun fiyatı ne kadar olmalı ki üretici seneye de rahat bir şekilde üretebilsin sizce?
E, bu sorunun cevabı çok basit. Bizim maliyetimiz on üç lira civarında.
Evet.
Ülkemizdeki enflasyon doksana yaklaşmış durumda. E, pamuk fiyatının yirmi lira olması lazım. yirmi lira ve biraz üzerinde olması lazım. Bununla birlikte e, hem mazot gübre desteklemesi hem de e, primin toplamının üç lirayı bulması lazım.
E, bu yapıldığı takdirde mutlaka üreticimiz pamuk üretimini aynı alanlarda gerçekleştirmeye devam edecektir. Bizim burada bir garantimiz de Tarım ve Orman Bakanlığımızdır. Tarım ve Orman Bakanlığımız pamuk üretiminin devam etmesini istiyor. Bu konuda irade beyan ediyor. Buna en son on sekiz Eylül'de Antakya'da Tarım ve Orman Bakanımız Sayın e, Vahit Kirişçi ifade etmişti.
Vahit Kirişçi. Evet.
E, üreticilerin, pamuk üreticilerin emeklerini boşa çıkarttırmayız demişti. Ve e, bunun gereği niye, neyse diğer ürünlerde yaptığımız gibi pamuk ürününde de yaparız e, demişti. Biz Sayın Bakanımıza bu konuda güveniyoruz. Gerekli çalışmayı yapacağına eminiz. Bizler de konsey olarak e, gerekli verileri kendilerine arz ediyoruz zaten.
Evet.
Bu çalışmanın sonucunda inşallah primin arttırılması yönünde bir karar çıkmasını bekliyoruz e, ve bunun olmasını da istiyoruz. Sonuna kadar da takipçisi olacağız e, Taner Bey.
Evet, çok önemli bir konu dediğiniz gibi üç yıldır e, aynı seviyede kalması çok da bir şey ifade etmiyor. E, aslında daha da düşmüş görünüyor zaten. Dileriz bir güncelleme yapılır. Valla Bertan Bey, pamuğa ilişkin ben kafamda ne varsa e, sormaya çalıştım ama benim atladığım, sizin eklemek istediğiniz e, başka bir başlık varsa e, konular dahilinde onu da alalım. Yoksa teşekkür edelim size.
E, pamukçu şu anda üzgün, umutsuz. E, tabii ki de e, biz e, insanlara bir umut tacirliği falan yapacak durumda değiliz. Gerçekleri konuşuyoruz burada.
Evet. Çok doğru.
Herkes de pozisyonunu ona göre alıyor. E, ancak şu da bir gerçek ki eğer piyasada alıcı bu kadar azsa ve piyasanın açılması, tekrar eski seviyelere ne gelmesi Ocak-Şubat aylarını bulacaksa, e, yani eğer dayanma gücü varsa üreticinin dayanabildiği kadar dayanıp e, pamuk fiyatının daha da düşmesini engellemek için minimum satışla devam etmesi lazım. E, ancak e, bunları söyleyebilirim son söz olarak, e, bir tavsiye olarak. Ama tabii sonuçta herkesin kendi hesabı, kendi kitabı, kendi bütçesi, e, son karar yine de üreticilerimizindir. İnşallah önümüzdeki kısa zamanda olumlu bir gelişmeler olur da fiyat istenen düzeye gelir. İnşallah Tarım ve Orman Bakanlığımız da bizlerin sesini duyar ve gerekli desteklemede yapılacak olan artışları hayata geçirir diyorum.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Bu güzel sohbeti de sizin o az önce kullandığınız kendi ürettiğimizi değerli kılmamız gerekiyor e, cümlesiyle e, noktalayalım. Hakikaten o kadar anlamlı ki içinde çok şey barındırıyor. E, üreticinin emeğinin karşılığını aldığı bir e, dönem geçirsin diyelim. Biz de size teşekkür edelim yayına katkılarınız için. Selamlar olsun Bertan Bey. İyi çalışmalar.